Nicolás.
Venezuela'nın Ankara Büyükelçiliği, Amerikan yaptırımlarının beşinci yılında ekonomideki tabloya ilişkin açıklama yaptı.
El abuso de la, el bloqueo unilateral, injusto, ilegal, eh, de los Estados Unidos contra el pueblo de Venezuela.
Bugün özel bir gün çünkü biz bugün burada Türk halkıyla birlikte Amerika Birleşik Devletleri'nin Venezuela halkına, Venezuela'ya karşı uyguladığı tek taraflı yaptırımları reddetmek için buradayız.
Buna göre Amerika'nın uyguladığı tek taraflı zorlayıcı önlemler ülke çapında kırk milyar dolar zarara yol açtı.
Bu uygulanan yaptırımlar sadece e, ekonomileri şekillendirmek için e, uygulanan bir yöntemdir.
Por muchas diferencias que haya entre un gobierno y otro, se debe buscar el diálogo, las soluciones
Açıklamada yaptırımların hükümet ve muhalefet arasında ayrım yapmadığı belirtildi. Günümüzde iki siyasi cenah bu baskı stratejisinin reddi konusunda aynı fikirdedir ifadeleri kullanıldı.
E, Amerika Birleşik Devletleri'nin uyguladığı bu yasa dışı ambargo.
La, el bloqueo unilateral injusto.
Yazılı açıklamada Venezuela hükümetinin Lahey'de bulunan Uluslararası Ceza Mahkemesi'ne yaptığı suç duyurusu da hatırlatıldı. Amerikalı yetkililer hakkında Venezuela halkına ve insanlığa karşı suç işledikleri gerekçesiyle başvuru yapıldığı belirtildi. Ayrıca Venezuela hükümetinin yaptırımlar suçtur sloganıyla bir kampanya başlattığı ifade edildi.
Muchas gracias. Viva Turquía y viva Venezuela.